İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi 19. Ders. Hazreti Şit. Kabil'in kardeşi Habil'i öldürmesi Hazreti Adem'i çok üzmüştü. Yüce Allah onun bu üzüntüsünü hafifletmek için Hazreti Adem'e Şit adında bir oğul verdi. Şit, Allah'ın hediyesi anlamına gelmekteydi. Hazreti Havva her doğumunda ikiz sahibi olurken Hazreti Şit tek olarak doğdu. Hazreti Şit büyüdükçe babasına hem huy hem yaşayışta benziyordu. Böylece Hazreti Adem'e yardım ediyor, Kabil'in boşluğunu dolduruyordu. Tüm bunlar Hazreti Adem'in onu daha çok sevmesine sebep oldu. Nitekim yetişkin olduğunda Hazreti Adem onu çocuklarına reis yaptı. Çünkü Hazreti Şit kabiliyetli ve yetenekliydi. Hazreti Adem oğluna tüm ilimleri yani bildiklerini öğretti. Gece ve gündüzün nasıl gerçekleştiklerini, mahlukatların ibadetini ve kopacak tufanı anlattı. Vefat edeceği zaman oğlu Şit'e yeryüzünün halifeliği için vasiyette bulundu. Kaçıp uzaklaşmış olan kardeşi Kabil'in soyundan gelenlerle evlenmemelerini söyledi. Hazreti Adem vefat ettikten sonra Hazreti Şit Yüce Allah tarafından peygamber olarak seçildi. Yüce Allah Hazreti Şit'e 50 sayfalık bir kitapçık verdi. İçinde Allah'ın emir ve yasakları ile hikmet vardı. Artık insanlar çoğalmıştı. Allah Celle Celaluhu da onların durumlarına göre yeni hükümler göndermişti. Hazreti Şit, Allah'ın emirlerini yeryüzüne yayılmış bulunan insanlara anlatmaya başladı. İnsanları bu emirlere iman etmeye davet etti. Allah'ı yüceltmelerini, emirlerini yerine getirmelerini, yasaklarından kaçınmalarını, iyi işler yapmalarını söyleyip durdu. Öyle ki Hazreti Şit'in oğulları arasında hiçbir zaman düşmanlık, kıskançlık ve yalan yer tutmadı. Öte taraftan Kabil'in soyundan gelenler ayrı bir bölgede yaşıyor ve onlar arasında her türlü kötülük yaşanıyordu. Allah'ın emirlerine uymak yerine zevk ve şehvetlerine uyuyorlardı. Azgın bir halde Allah'ın yolundan uzak yaşayan kimseler olmuşlardı.
Hazreti Şit onları da Allah'a iman ve ibadete davet edince reddedip kabul etmediler. Bir gün tabii afetler baş gösterdi. Hazreti Şit'in kavmi zarar gördü. Kiminin çardağı, kiminin çadırı yani evleri yok oldu. Hazreti Şit bu afetler sonucu taştan yapılar, evler inşa etti. Halkıyla beraber bu evlere yerleşti. Bu evlerde Allah'a ibadet ve itaat içinde huzurla yaşıyorlardı. Sonunda Allah'ın emri geldi ve Hazreti Şit de vefat etti. 900 seneden fazla yaşayan Hazreti Şit'i Ebu Kubeys Dağı'nda bir mağaraya defnettiler. Hazreti Adem vefat etmeden önce oğlu Hazreti Şit'e 5 nasihatte bulunmuştu. Bu güzel nasihatler şunlardır. Ey Şit! Oğullarına söyle. 1. Dünyadan ayrılmayacaklarmış gibi bakmasınlar. Bir gün göçüp gideceklerini düşünsünler. 2. Hiç kimsenin sözünü düşünmeden kabul etmesinler. 3. Yapacakları işin sonunu iyi düşünsünler. 4. Bir işe başlarken içlerinde endişe ve isteksizlik duyarlarsa tekrar düşünüp araştırsınlar. 5. Kesin bilmedikleri işlerde bilenlere sorup istişareye göre hareket etsinler.